Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar benim 2-3 video vardı. Onda ses gitmiyordu arkadaşlar size. Çözdüm bu olayı arkadaşlar, nasıl yapılacağıyla ilgili. Size arkadaşlar bu videomuzu Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ben de arkadaşlar bundan memnun değildim arkadaşlar ses gitmemediği için. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. İstediğiniz yorumlara istediğiniz oyunu yazabilirsiniz. Ben de sizlerden istediğiniz oyunları yazacağım arkadaşlar. Gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar istediyseniz bizim kulübümüz var Eren'le. Şükrü Eren YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim kuzenim Eren. Bu benim kardeşimin hesabı. Bu kardeşimin yan hesabı. Bu da benim yan hesabım. Bu da kuzenim Eren. Arkadaşlar görmüşsünüzdür onları, onun videosunu bilmiyorum. Şükrü Eren arkadaşlar onun YouTube kanalı ismi. Başlayalım arkadaşlar. Sesi çözdüm arkadaşlar, yeter ya. İki videoda hiç sesim yok arkadaşlar, özür dilerim. Şimdi başladık. Hadi bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar ben oyuna girerken arkadaşlar, Allah, bağlantı kesildi. Abi nasıl bir şeysin ya sen? Var ya arkadaşlar, bir video çekmediğim zaman hiç sıkıntı yok ha internette. Durun, internetin olduğu yere gideyim bari. Arkadaşlar girelim. Arkadaşlar benim aboneliğim yükselirse 30 falan abone olursa yüzümü gösteririm. Şu an göstermek istemiyorum. Ama yüzümü şeyle bir tane kısa video oluşturur da şey yaparım, öyle gösteririm. Yani her videoda yüzümü göstermeyeceğim. Videolarda yüzümü göstermeyeceğim. Ama 30 aboneye ulaştığımızda arkadaşlar inşallah. Leon bir bas git. İşte arkadaşlar dediğim gibi öyle kısa video oluşturdu, canlı yayın gibi yüzümü gösteririm orada. Ya bak Leon, kafamı tasını attırma, bir bas git. Arkadaşlar gidelim. O da bağlantı kesildiği için görev olmamış Rico'da. Arkadaşlar 16.000 kupayı kulübüme katılabilirsiniz. ID'mi göstermeyeceğim arkadaşlar. Bazen bazı sıkıntılar olabiliyor. Daha benim geçen gün bu hesabım çalındı. Gmail'imi de söylemiyorum. Arkadaşlar daha geçen gün hesabım çalındı. İşte aldım arkadaşlar. Yani hesabı kurtardım. Benim bunda arkadaşlar çok emeği var. Hadi bakayım. 4 kişi kalan 4.
Arkadaşlar benim bir de böyle şey şanssızlığım var. Hiç efsanevi yok bende. Dün geçen ne zaman çıkmış artık, geçen gün benim kuzenim Hira'ya sen de çıkmış. Sen de, hatta şimdi birazdan da gösteririm. Sinir oluyorum arkadaşlar. Bende var ya hiçbir hesabıma efsanevi çıkmıyor. Ama bir kere eski hesabımda diyeceğim. Eski hesabımda arkadaşlar Leon vardı. Gitti ama hesap. İki tane kazanmışız arkadaşlar. Hatta gösterebilirim. Bakın şu arkadaşlar. Bakın. Bak arkadaşlar bir günde iki karakter, ondan sonraki gün sende. Nasıl oluyorsa artık. Yeniden girelim arkadaşlar. Videoma ve kanalıma arkadaşlar, videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Ama bak Colt Kit yasak oğlum. Sen de ayak istedin. Yes. Arkadaşlar bana karışamazsın. Sağ. Bana karışanın ya Brawl Stars'a diyorum arkadaşlar. Ya şey yaptım. Arkadaşlar ID'nizi yorumlara yazabilirsiniz ve hesap atabiliriz. Ama hesap çalmak diyorsanız ben kimsenin hesabını almam. Kendi hakkımla oynarım arkadaşlar. Hileli oyunlarda oynamak, kendi hakkımla ne kazanıyorsam arkadaşlar öyle yapıyorum ben. Zaten bazılarınız da öyle yapıyorsunuzdur. Abi ya özel güç gitti. Allahu Ekber. Nereye kullanıyorsun? Embercık. Abi özür dilerim abi. Ama bak ben ne demiştim videoda? Kimse bana karışmasın. Arkadaşlar abi. Arkadaşlar kardeşim yanında Fırat ses gitmiyordu ya, onu yaptım ben.
Efendim.
Şu an sesim gidiyor oraya.
Ne? Tut nasıl verdi la?
Veriyor 500 kupa çocuk. Arkadaşlar Fırat kardeşim de yanımda. Kardeşimin hesabı da şu arkadaşlar.
Kaç elmas?
20 elmas.
Oo.
Bunu açtığımızda 30 elmas.
30, 40,
40 elmas. 60.
60 mı?
Evet.
60 elmasla ne alırız abi?
Arkadaşlar bunu 10 yaptım niyeyse. Şu karakterle bir oynayalım ya.
Abi kupa gelsin çok.
Arkadaşlar girdik yeter. Bugün kupa kasacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar benim aboneliğim yükselirse 30 abone, 40 abone, 50 abone olursa Fırat'ı da kanal açacağım arkadaşlar. Annemin telefonunda tabii. Şu anki telefon babaannemin. Bilgisayardan da çekebiliriz ya arkadaşlar. Bilgisayardan. Abi Max'e kaptırmayacaktım.
Ya.
Dur dur vallahi öldü. Vallahi demeyelim de şimdi. Aga be. Sıkıntı yok arkadaşlar. 3 kupa aldık.
3 kupa mı aldık?
Arkadaşlar kulübüm yine bu kuzenim diye arkadaşlar. Kulübümü değiştirebilirim. Ya boş ver, değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Fikrimi değiştirdim. Gelin bir şu karakter. Bir tane karakter vardı benim en sevdiğim. Neredeydi o?
Neydi?
Heh bu. Arkadaşlar ben bunu seviyorum ya. Sutu güzeldir.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter ne?
Ne bileyim Fırat senin en sevdiğin karakteri bana soruyor arkadaşlar.
Şeydi ya. Leon. Leon çok seviyorum.
Ne oldu?
Hı hı. Ama Leon çıkma. Ama tutun.
Allah belanı versin.
Eksi 600.
Of ya. Özür dilerim arkadaşlar. Yeniden oynayalım. Abone olun. Abone.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Lan yeter Fırat sen mi geldi şanssız oldu.
Ben mi oldum oğlum?
Fırat sen çok uğursuzsun abi.
Ya ben niye uykusuzum? Bana ne olmuş?
Bak git. Bak sen gittiğinde kazanırsan tamamdır. Arkadaşlar Fırat biraz uğursuz.
Ya niye bir uykusuzum ya?
Kafayı yedi lan Byron. Arkadaşlar videoyu ne kısa ne de uzun yapmayacağım ben videolarımı arkadaşlar. Adamlığın varsa gel beni öldür. Hayır abi. Hayır abi, hayır hayır.
Abi! Sinir oluyorum ya. Arkadaşlar bu ne? Diğer hesabıma geçerdim de ben böyle yerde geçmem arkadaşlar. Yani videodayım şu an. Arkadaşlar bakın buradan da diyorum Supercell. Hiç karakter çıkmıyor abi sen. Yemin ederim bu oyuna fake geldi ya. Herkes abi. Kimseye karakter çıkmıyor. Abi fake çok şey ya. Abi bas git lan, bas git, bas git, bas git. Arkadaşlar diğer hesaba gidiyoruz. 16.000 kupayım yani o kadar da çok şey kupası. Neyse gelin biz bir oynayalım. Oh be yeter. Allahu Ekber. Arkadaşlar telefonu elimden düşürdüm. Neyse arkadaşlar biz girelim. Oğlum bir basit daha. Abi kupayla alakası yok derse tabii ki de var. Karakterlerin kupası çok olunca o kadar da zorlaşıyor. Niye ben üzgün emoji koydum? Anlamadım yemin ederim. Bakın lak lak lak. Haklar. İçinden geçtim oğlum. Arkadaşlar sizler de VS de atabilir arkadaşlar kulübe katılıp. Kulübü katılabilirsiniz yani açık kulüp. Sadece davetle yani kulübüme böyle terbiyesizler gelirse tabii kapatırım. Ama iyi gelirlerse açık bırakırım kulübü arkadaşlar. Diğer adam nerede acaba? Arkadaşlar bulamıyorum ya.
Bence bak kesin şurada. Bak. Bak. Nita. Gel dost olalım. Bak dost olacağım, sıkma. Sana ben sıkma dedim. Sana ben sıkma dedim. Arkadaşlar birinci olduk. Şöyle de yapalım. Bir bunu oynayayım arkadaşlar, videoyu bitiririm. Bence arkadaşlar bu video izlenir. Çünkü o iki videomda ses gitmediği için çok fazla izlenmiyordu. Oh, öldürdük. Arkadaşlar Brawl Stars yeni ay yılı hediyesi verdi arkadaşlar. Emoji verdi. Ya yerine bir karakter verseydi diyeceğim ama olmaz tabii ki. Şu iki jeton arkadaş, iki emoji arkadaşlar görüyorsunuz. Bir tane daha vermişti ama ben koyamadım, sığmadı arkadaşlar, nasıl oluyorsa artık. Onu da öldürdük arkadaşlar. Bence ben birinci olabilirim. Ya da belki diğerinin 13 yükü var diyeceğim ama 3 yükü varmış. Biri atalım 3. Abi gel ya. Öleceksin. Boşuna şey yapma. Bu kadar basit. Üzgün emojisi. 10 jeton, 10 altın verdi. Karakter çıksa şaşarım zaten arkadaşlar. Bakın 2703 kupayım, hala bunda güzel bir şey yok. Bakın Fırat'ın yan hesabında arkadaşlar. Görüyorsunuz. Fırat'ın yan hesabı arkadaşlar 4000 kupa. Fırat çok şanslı abi. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nereye geldi bu? Arkadaşlar diğer ikiyi de videoyu izlerseniz izleyin. Scary Teacher'ın televizyon bölümü vardı. Bir tane daha bölüm vardı galiba hatırlıyorsam. Öyle arkadaşlar bir tane daha video çekmiştim Scary Teacher'la. Arı bölümüydü arkadaşlar. Şu anda yayınlandı arkadaşlar. Yayınlanmış arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Onda da ses gitmedi arkadaşlar. Nasıl? Bu ilk ses gitme videosu arkadaşlar. Yani sesim gitti ilk. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.